TT Studio'dan herkese merhaba arkadaşlar. İkinci videomla karşınızdayım. Bu videoda makyaj yapacağız. Yani gözün rengini değiştireceğiz, saçın rengini değiştireceğiz ve dudağımızın rengini değiştireceğiz. Dudağımızın nedir ya? Ekrana sığdır diyelim. İlk önce gözden başlayalım arkadaşlar. Ben çok detaylı yapmayacağım, yani göstermelik yapacağım. Siz bayağı yakınlaşıp detaylı detaylı yaparsınız. Bana bu bile yeterli olur yani şu an. Şuradan üçüncüden kement aracını seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan geçişi yumuşat dediğiniz zaman daha hoş gözükür. Sonra şuradan dördüncü şeyde olan şeye tıklıyoruz. Sonra üçüncü bölümün ikinci kelimesine tıklıyoruz. Ton doygunluk sizin yabancı değilse yani üçüncü bölümün ikinci şeysine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ton şeyleri var. Renkleri. İsterseniz şuna tıklayıp, bir saniye araba geçiyor. Şuna tıklayıp alt yapıp böyle basılı tutarsanız da rengini değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir renk oldu. Ama ben böyle yapmayacağım. Bunu biz normale getirelim. Buradan direkt ana renkleri değiştirebiliyorsunuz. Buradan böyle kötü gözüktüğü zaman buradan kalıp dersiniz. Siyah ton dediğiniz zaman olacaktır arkadaşlar. Buradan biz şöyle bir turkuaz yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet gerçekçi oldu. <clears throat> Şimdi dudaktan devam edelim. Dudağın da gerçekçi olmasını istiyorsanız fazla renkleri abartmadan yapmanız gerekiyor. Buradan şunu seçelim. Buradan moddan rengi seçmeniz lazım. Bir saniye, katmanı seçelim. Moddan rengi seçmeniz lazım. Pikseli düşürelim. Rengi seçmezseniz olmaz. Mesela deneyelim. Yani gördüğünüz gibi yani kötü oluyor. Buradan rengi seçeceksiniz. O zaman olur. Hatta şuradan katmanı çoğalt diyelim. Çünkü mesela yanlış yaparsanız katmanı silebilirsiniz. Hata yaparsanız.
Hemen şuradan bir renk seçelim. Pembe, biz böyle kırmızı seçelim. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi renk farkını fark edebiliyorsanız kırmızı yapalım. Dediğim gibi ben fazla detaylı yapmıyorum. Şöyle pikselini düşürerek şuralara da yapabilirsiniz. Evet, böyle bir şey oldu. <clears throat> Şimdi gelelim saç rengini değiştirmeye. Deneyelim. Yine buraya geliyoruz arkadaşlar. Hayır hayır, buradan değil, pardon. Buradan fırçaya geliyoruz. Yine renk. Yine dudağı yaptığımızın aynı mantığıyla yapacağız. Bunun pikselini yükseltelim. Katmanımızı da seçelim. Piksel bayağı büyük olsun. Piksel niye büyümüyor? Heh. İşte ne renk seçmişiz biz? Şöyle turkuaz gibi bir şey seçebiliriz. Hafif mavi. Deneyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar saçın rengi değişiyor. Şuradan aklıma bir şey geldi. Şunu şöyle yapalım. Fazla şeye gitmeden. <clears throat> Siz pikselini düşürerek yani şu çok detayları da yapabilirsiniz. Mesela hafif mavi oldu yüzü. Ama yani önemli değil benim için. Gördüğünüz gibi saçın rengini değiştirdim. Şurayı da sarı yapalım, bakalım nasıl gözükecek. Arkadaşlar böyle bir şey. Bu videomuz bu kadardı. Videomuz burada sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim. Bay bay.